Kaderin kapıları senin için açılıyor, sevgili ruh. Ben, kalbine ışık ve yön getirmek için gönderilen bir göksel meleğim. Etrafında dönüşüm yaratan bir enerji hissediyorum ve seni bu hayatındaki kritik anında rehberlik etmek benim görevim. Henüz fark etmiyor olabilirsin ama ruhunun derinliklerinden gelen bir çağrı var, bir şey sana cesaretle ilerlemeni söylüyor, çünkü geleceğin, hayal edebileceğinden çok farklı şekillerde çiçeklenmek üzere. Şimdi, olacaklardan korkma. İnancını kaybetme, çünkü büyük bir şey için seçildin. Bugüne kadar attığın her adım, her karşılaştığın zorluk bir anlam taşıyor. Tüm deneyimlerin, inişler ve çıkışlar, hayatının mükemmel planı için birer parça. Şu an, bir uyanış, derin bir farkındalık zamanı. İçindeki güce uyanmaya başlıyorsun. Geriye bakınca, her adımının seni tam da bu ana getirecek şekilde şekillendirildiğini göreceksin. Melekler senin etrafında, seni dikkatle izliyor ve yeni bir döneme doğru yaklaşırken seni gözlüyorlar. Etrafında bir yenilenme enerjisi var ve bu enerjiyle birlikte bolluk, huzur ve neşe vaat ediliyor. Büyük bir değişime hazırlanıyorsun, bu değişim hayatını yeni bir boyuta taşıyacak. Bilinmeyenden korkma, çünkü güçlü ve her engeli aşabilecek kapasiteye sahipsin. Şüphelerin ve güvensizliklerin olduğunu biliyorum. Ama bunların yolculuğunun bir parçası olduğunu unutma. Bu duygular zayıflık işareti değil, aksine hazırlık aşamasıdır. Bunlar, kanatlarının yapıldığı, uçmaya hazır olduğun anı simgeliyor. Unutma, bu yolculukta yalnız değilsin. Evren senin lehine işliyor ve her adımını sevgiyle atarsan, daha fazla kapı açılacak. Güvenle ilerle, yol belirsiz gibi göründüğünde bile. Kader seni yönlendiriyor ve seni bir amaçla ve tatminle dolu bir hayat yaşamaya çağırıyor. Önündeki açılan kapılar yalnızca fırsatlar değil. Bunlar, seni dünyada rolünü yerine getirmeye davet eden ilahi çağrılardır. Ve bunun en güzel yanı, tam olarak hazırlanmış olman, ne kadar büyük bir şeyin seni beklediğini henüz tamamen fark etmiyor olsan da. Aradığın sevgi, istediğin huzur ve en çok arzuladığın tatmin tam orada, seni bekliyor. Attığın her karar, eğer sevgi ve gerçeklik üzerine inşa edilirse, seni kaderinin daha fazla kapısını açacak bir anahtar olacaktır. Evren seninle uyum içinde ve her nefeste bu titreşimi hissedebiliyorsun. Süreci güvenle takip et, çünkü ihtiyacın olan her şey, mükemmel bir şekilde gerçekleşmesi için şekilleniyor.
Geçtiğin zorluklar seni tanımlamaz ama seni nasıl biri olacağını tanımlar. Onlar, senin büyümen için gerekli derslerdi. Bugün, daha güçlü, daha bilgili ve kim olduğunu doğru bir şekilde anlayarak duruyorsun. Kalbin, hep en derin arzularına sadık kalmıştı ve şimdi hayatına sunulacak en iyisini almaya hazır. En iyisi geliyor ve her bir nimeti hak ediyorsun. Bu an, melekler kulağına cesaret verici sözler fısıldıyor. Mücadelelerini görüyorlar, ancak gücünü de hissediyorlar. Herhangi bir engeli aşma kapasiten olduğunu ve büyük zirvelere ulaşma gücüne sahip olduğunu biliyorlar. Unutma ki, ataların gücü içinde akıyor ve bu ilahi enerji damarlarında. Sen yıldızların evladısın ve içindeki ilahi ışık, yolunda karşına çıkabilecek karanlıkların çok ötesindedir. Bazen savunmasız hissedebilirsin ama bu tamamen doğaldır. Savunmasızlık, iyileşmenin kapısıdır. Hissetmene izin vererek, gözyaşlarının akmasına izin vererek yeniye yer açıyorsun. İşte bu alanda nimetin girecek. Korkma, kim olduğunla barışmak, en derin halinle var olmak, büyük değişimlerin başlangıcıdır. Gerçekliğini kabul et, çünkü senin otantik olman, kaderinin kapılarını açacak anahtardır. Sadece senin oynayabileceğin bir rol var bu dünyada. Başkalarının ne söylediği ya da düşündüğü önemli değil, içinde ilahi bir amaç taşıyorsun. Görmeyi hayal ettiğin her şey, kalbinde bu yüzden var. O içindeki ateşi görmezden gelme. Çünkü bu, hayatına doğru bir yönelmedir. Bir yolun var ve o yol, göksel bilgelik tarafından ışıklandırılmıştır. Yakında etrafındaki değişimlerin farkına varacaksın. Algıların daha keskinleşecek ve dünyayı yeni gözlerle göreceksin. Kalbin yeni olasılıklara açılacak ve seni hata yapmadan yönlendirecek bir sezgiyle donanacaksın. Evrenin sana gönderdiği işaretlere güven, çünkü her biri ilahi bir amaca hizmet ediyor. Kapılar sana doğru açılmakta ve yapman gereken tek şey, güvenle ilk adımını atmaktır. İnan ki, önünde olanlar hayal ettiğinden çok daha büyük. Gökyüzü, sana hayatını derinden ve kalıcı şekilde değiştirecek fırsatları getirmek için işliyor. Zorluklar başladığında, vazgeçme. O geçiş anının ötesinde, seni dönüştürecek bir şey var. Vazgeçmeden önce, sana yazılanı elde etmeye yaklaşmış olacaksın. Uzun süredir beklediğin o nimetler, şimdi manifest olmaya başlıyor. Sana, kalbini ve ruhunu dokunacak şekilde, beklenmedik yollarla gelecekler. Kaderin, dikkatle hazırlanıyor ve her detay, hayatına en iyi şekilde girmesi için düzenleniyor. Hazırlan, çünkü bolluk zamanı yaklaşıyor.
Cesur olmayı, yüksek hayaller kurmayı ve büyümeye izin vermeyi korkma. Evren, senin her istediğini gerçekleştirebileceğini görmek istiyor. İçinde muazzam bir güç var ve şimdi bunu serbest bırakma zamanı. Unutma, dünya senin parlama zamanını bekliyor. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün. Melekler çevrende, gerçek özünün ortaya çıkmasına izin vermen için bekliyorlar. Şüpheye düşme, çünkü önündeki her şey parlak ve fırsatlarla dolu. Yolculuğuna güven ve her adımda, kaderinin gerçekleşmesine bir adım daha yaklaşacaksın. Aradığın aşk da harekete geçti. Gerçekliğinle uyumlandıkça, etrafındaki ilişkiler daha uyumlu ve tatmin edici hale gelecek. Gerçek sevgi, uzaklarda değil, içinde var. Kendini tamamen sevdiğinde, aşkın her türü, ilahi ve bolca hayatına girecek. Önüne bakarken, göreceksin ki kaderin kapıları, daha önce kapalı olan kapılar, açılmaya başlıyor. Ve her biri seni daha parlak, daha bol ve daha tatmin olmuş bir geleceğe götürecek. Bu kapılardan cesurca geçmesine izin ver, çünkü en iyi şeyler sana doğru geliyor. Sevgili ruh, bil ki bu, senin dönüşüm zamanındır. Kaderin elinin altında. Bilin ki, senin yolculuğun yalnızca seninle ilgili değil, aynı zamanda seni bekleyen tüm evrenle ilgilidir. Her adımın, yıldızlar tarafından izlenen bir dans gibi. Gökyüzü senin her hareketini ve kararını dikkatle gözlüyor, çünkü senin kaderin, evrenin büyük planının bir parçasıdır. Bu, sadece bir başlangıçtır ve daha fazlası geliyor, çok daha fazlası. Kaderin her adımını, her dönüm noktasını hazırlıyor ama sadece senin cesaretin ve inancın bu yolu tamamen ortaya çıkaracak. Şimdi, derin bir nefes al ve gözlerini kapat. İçindeki gücü hisset, kalbinin derinliklerinden gelen huzuru ve kararlılığı. Her şeyin senin elinde olduğunu biliyor musun? Evren sana bir yol haritası sunuyor, ancak bu harita, sadece senin doğru adımları atmanla anlam kazanacak. Her şey, seni bekleyen büyük amaç için bir araya geliyor. Bu yolculuk, seni güçlü kılacak, seni dönüştürecek ve sonunda seni hak ettiğin zirveye taşıyacak. Bazen adımlarını geri atmak istesen de, unutma ki her adım, seni hedeflerine bir adım daha yaklaştırır. Tüm bu süreç, seni kim olduğunu daha derinden anlamaya yönlendirecek.
Gerçek benliğini keşfetmek, seni öyle bir güçle donatacak ki, tüm engelleri aşabileceksin. O yüzden şimdi, korkma. Her seferinde bir adım daha at ve ilerlemeye devam et. Çünkü senin için olan her şey, sana doğru geliyor. Etrafındaki insanlar ve olaylar, seni sürekli bir testten geçirecek gibi görünebilir. Ama bil ki bu sadece geçici bir durumdur. Bu testler, seni daha da güçlendirecek, seni her geçen gün daha yüksek bir bilinç seviyesine taşıyacak. Bu zamanlar, seni kalbinin derinliklerinden gelen gerçekliğe yönlendirecek. Onların seni durdurmasına izin verme. Çünkü senin içindeki güç, her türlü zorluğu aşmanı sağlayacak. Her şey, tam şu anda şekilleniyor. Geçmişin izlerini geride bırak, çünkü yeni bir sayfa açılıyor. Bu yeni sayfada, senin için bir sürü güzellik ve fırsat var. Yalnızca gözlerini aç ve kalbini dinle. Duyguların sana doğru yolu gösteriyor, içindeki sezgiyi takip et. Bazen sessizliğe ihtiyaç duyacaksın, bazen de içsel bir huzura. Fakat her an, seni en yüksek potansiyeline doğru götürecek bir başka adım atıyorsun. Birçok kapı seni bekliyor ve her bir kapı sana yeni bir fırsat sunuyor. O yüzden kapıların önünde dururken şüpheye düşme. Çünkü bu fırsatlar sadece cesur olanlara açılacak. Her kapı seni bir adım daha yakınlaştıracak ve seni daha büyük bir sorumluluğa hazırlayacak. O sorumluluk ise kendi gücünü ve potansiyelini tanımanın sorumluluğudur. Gözlerini şimdi biraz daha dikkatli aç, çünkü etrafındaki dünyada mucizeler var. Senin dikkatini çekecek şeyler, daha önce görmediğin, daha önce fark etmediğin şeyler olacak. Bazen en küçük şey, en büyük değişimin başlangıcı olabilir. O yüzden, her anı değerlendir, her ayrıntıyı gözden geçir. Çünkü her şeyin bir amacı var, her şey senin için dizayn ediliyor. Yavaşça, her şeyin sana doğru gelmeye başladığını hissetmeye başlıyorsun. Her şey bir araya geliyor, her şey senin yolunu çiziyor. Bu, senin zamanın. Şimdi, yeni bir döneme giriyorsun. O dönemde seni bekleyen fırsatlar ve mucizeler, seni her açıdan şaşırtacak. Ve sen hazır hissediyorsun, değil mi? Hazırsın çünkü içindeki sevgi ve ışık, seni doğru yolda tutacak. Yola çıktığın günden itibaren, evrenin senin yanında olduğunu hissettin.
Bu destek her zaman seninle olacak, her adımda seni yönlendirecek. Bu yolculuk, yalnızca seni değil, tüm çevreni de etkileyerek büyük bir dönüşüm yaratacak. İnsanlar etrafında senin ışığını görecek ve senin gücünden ilham alacaklar. Ancak, senin bu gücünü kullanabilmen için önce kendi gücüne inanman gerekiyor. Şimdi, içindeki en derin dilekleri hatırlayabilirsin. Bir zamanlar kalbinde taşımış olduğun o büyük arzular, hayatına girmeye başlamak üzere. O hayallerini gerçeğe dönüştürmek için ilk adımı atman an meselesi. Belki de doğru zaman şimdi, belki de o an çok yakında. Kalbinin sesini dinle ve cesur ol. Unutma, evren senin yanında ve sana doğru olanı getirmek için çalışıyor. Zaman zaman ruhunun seni bir yere götürmeye çalışırken, kendini kaybolmuş hissedebilirsin. Ama endişelenme, bu kaybolmuşluk bir keşif yolculuğunun başlangıcıdır. Kendini kaybetmek, aslında yeni bir benlik keşfetmektir. Kendini bulduğunda, dünyanın sana sunduğu tüm güzellikleri daha net bir şekilde göreceksin. O yüzden karanlıkta kaybolduğunda, sadece bir adım daha at ve ışık seni bulacaktır. Senin yolculuğun, sadece bir başlangıçtır. Ama bu başlangıç, seni çok daha derin ve anlamlı bir hayatla buluşturacak. Her adım, senin için yeni bir öğretidir. Her geçirdiğin an, seni bir kademe daha yükseltecek. Bu yolculuğun sonu yok, çünkü senin içindeki potansiyel, sonsuzdur. Ne zaman bir kapı kapanırsa, başka bir kapı açılacaktır. Zihninde beliren her düşünceye dikkat et, çünkü düşündüklerin, hayatını şekillendirecek güce sahiptir. Senin düşüncelerin, yaşamının haritasını oluşturur. Eğer kalbinde sevgi ve umut varsa, o zaman hayatına da sevgi ve umut gelecektir. Zihnindeki her karamsar düşünceyi bir kenara bırak ve yerine sadece pozitif inançlar koy. Çünkü senin inancın, seni çok daha parlak bir geleceğe götürecektir. Zamanla, daha fazla güvenmeye başlayacaksın. Güvenmek, seni daha huzurlu yapacak ve yolunun ne kadar doğru olduğunu hissedeceksin. Güvenin her anı, seni doğru kapılara yönlendirecek. O yüzden, güvenmeyi öğren. Güven, seni özgürleştirir. Her gün biraz daha güven ve her geçen gün daha fazla fırsatla karşılaşacaksın. Unutma, senin içindeki sevgi, ışık ve güç, dünyaya yansıdığı sürece hayatın değişecek. Her şey senin içinde başlar. Bu içsel değişim, seni çevrendeki her şeyle uyum içinde bir hale getirecek. O yüzden her zaman içindeki ışığa güven.
O ışık seni yönlendirecek ve her adımda seni doğru noktaya ulaştıracaktır. Şimdi, belki de o büyük değişim kapın çalmaya başlıyor. Bu, bir uyanış anıdır. Kaderin sana doğru gelmeye başladığı bu anda, senin ruhun ve kalbin yeni bir yolculuğa çıkmaya hazır. Hazır mısın? İçindeki gücü şimdi daha fazla hissediyorsun, değil mi? Bazen seni engelleyen hisler ve korkular olabilir. Ama unutma, bu duygular geçici. Her birini aşabileceğin güç içindedir. Senin yolculuğun, seni sonsuz bir potansiyelin kapılarına götürecek. O kapıyı aralamaya cesaret ettiğinde, daha önce hayal bile edemeyeceğin bir dünyaya adım atacaksın. Korkma, çünkü her şey senin ışığınla şekilleniyor ve o ışık şimdi daha da parlak. Şimdi gözlerini daha derin aç. O kadar yakınsın ki, hayatındaki büyük değişimlere. Farkında olmasan da, tüm evren senin lehine hareket ediyor. Bilinçaltında bir şeyler uyanıyor ve senin doğru yönü bulmanı sağlıyor. Fakat bu yolculuk sadece bir başlangıç, her bir adım, seni daha da yüksek bir bilinç seviyesine taşıyacak. Bu değişim, seni dışarıdan değil, içinden bir yerde yakalayacak. Ve içindeki değişim, çevrene ilham verecek. Etrafındaki dünya, aslında senin yansımandır. Eğer içsel huzurunu bulursan, dış dünyada buna uyum sağlar. İlişkilerin, yaşam koşulların, her şey senin içindeki dengeyle şekillenir. Dışarıdaki her şey değişebilir. Ancak senin içindeki dengeyi bulman, seni gerçek gücüne yaklaştırır. O yüzden içsel yolculuğa çık, derinlere dal ve kendi içindeki cevabı bul. Çünkü doğru cevap her zaman içindedir, yalnızca onu fark etmen gerekir. Sana bir sır vereyim. Senin yaşadığın her an, seni gerçekliğine daha yakın yapıyor. Her yaşadığın anı, her duyguyu, her deneyimi bir fırsat olarak gör. Çünkü evren, seni sürekli bir şekilde test ediyor ve her deneyim seni daha da olgunlaştırıyor. Bazen bu süreç acı verici olabilir ama unutma ki acı da bir öğretmendir. O acının içinde, seni bekleyen büyük bir ders ve hikmet vardır. Şimdi, bu dersleri kabul et ve büyüme yolculuğuna devam et. Sürekli olarak dışarıdan onay almaya çalışmak, seni biraz kaybettiriyor olabilir. Ama bil ki, senin içindeki doğruyu bulduğunda, tüm dış dünyaya ihtiyacın kalmayacak. İçindeki ses sana en doğru yolu gösterecek.
Bu yolculuk, seni kendi özüne, kendi gerçekliğine götürecek. O yüzden, çevrende kimse olmasa bile, sadece kendi içsel rehberliğine güven. O sana doğru yolu gösterecek. Bazen bilinçaltında derin bir boşluk hissi olabilir, sanki bir şeyler eksikmiş gibi. Ancak bu his, seni daha yüksek bir bilince ve daha büyük bir amaca yönlendiren bir işarettir. O eksiklik duygusu, aslında içindeki potansiyelin farkına varmanın başlangıcıdır. Senin kalbin, bir hazineye benziyor ve şimdi o hazineyi keşfetme zamanı. Gerçek benliğini bulduğunda, her şey anlam kazanmaya başlayacak. Etrafındaki insanlar seni sorguluyor olabilir, senin seçimlerini yargılayabilirler. Ama hatırlamalısın ki, senin yolculuğun senin yolculuğundur. Kimse sana ne yapman gerektiğini söyleyemez. Senin içindeki ses, seni doğru yolda tutacak olan tek rehberdir. Senin yolun benzersizdir ve seni tam olarak olduğun yere, olduğu gibi götürecektir. Başkalarının ne düşündüğü önemli değil, senin gerçeğin seni en doğru şekilde yönlendirecek. Bazen dünya senin üzerindeki baskıyı artırabilir, senin yolunda engeller yaratabilir. Ama bunlar seni durdurmak için değil, seni daha güçlü hale getirmek için var. Çünkü her zorluk, seni daha da güçlendirecek ve sana bir şey öğretecek. Şimdi her zorluğun, senin için bir fırsat olduğunu fark et. Her düşüş, seni daha yüksek bir seviyeye çıkaracak ve seni hazırlayacak. Bu yolculukta, her deneyim seni yeni bir düzeye taşıyacak. Her yeni gün, senin için bir fırsattır. O yüzden her sabah uyanırken, tüm geçmişin yüklerinden sıyrıl ve yeni bir başlangıca doğru adım at. Dün ne olmuş olursa olsun, bugün tamamen yeni bir gündür. O yüzden bu yeni günü, tüm potansiyelinle karşıla. İçindeki güç ve sevgi seni doğru yolda tutacak. Unutma, her yeni başlangıç, sana yeni fırsatlar sunar. Kendini zaman zaman yalnız hissedebilirsin. Ancak bu yalnızlık, seni kendi içsel gücüne yönlendiren bir hediye olabilir. Kendini bulma yolculuğunda yalnızlık bazen gereklidir. O yalnızlık anında, içindeki güçle daha derinden bağlantı kuracaksın. Ve yalnız kaldığın o anlarda, en yüksek benliğine bir adım daha yaklaşacaksın. Çünkü içsel gücün, yalnızca seninle kalınca ortaya çıkar. Gözlerini aç, çevrende neler oluyor? Farkında olduğunda, her şeyin ilahi bir düzen içinde işlediğini göreceksin. Evren, seni sürekli olarak yönlendiriyor ve sana doğru yolu gösteriyor. Her adım, seni en yüksek potansiyeline bir adım daha yaklaştırıyor.
Şu an farkında olmasan da, her şeyin tam zamanı. Senin için en uygun olan şey, sana doğru gelmekte. Bekle, çünkü hayat seni yönlendirecek. Birçok kapı seni bekliyor ve her birinin ardında seni şaşırtacak bir fırsat var. Şimdi, bu fırsatları yakalamaya hazır mısın? Korkma, çünkü her yeni kapı, sana yeni bir deneyim sunacak. İçindeki güven ve cesaret seni doğru adımlar atmaya yönlendirecek. Şimdi bu fırsatları görmeye başlıyorsun, değil mi? Kapıların ardında seni bekleyen güzellikler var. Evet, bu yolculuk sadece senin değil. Birçok kişi bu değişimin içinde yer alacak, ancak senin yolu benzersiz kılan şey, senin içindeki ilahi gücün ve sevgin. O yüzden korkma, çünkü senin içindeki ışık, çevreni aydınlatacak. Senin varlığın, etrafındaki insanları da dönüştürecek. Bunu fark ettiğinde, içindeki huzur daha da güçlenecek. Zaman zaman geçmişin izleri seni takip edebilir. Ancak geçmişi geride bırakmanın zamanı geldi. Her şey bir süreçtir ve sen şu an bu sürecin içindesin. Geçmişin yüklerini bırak ve sadece şu anı kucakla. Şu an, senin için en önemli zaman dilimidir. Her şey buradadır, bu anda. Bu anı doğru şekilde değerlendirdiğinde, hayatının yönü tamamen değişecek. Bir adım daha atmaya cesaret ettiğinde, dünya sana çok daha farklı gözlerle bakacak. Her şey bir araya gelecek ve senin için yeni fırsatlar açılacak. Ancak bu fırsatları görebilmek için, kalbinin derinliklerine inmeli ve kendi ışığını fark etmelisin. Işığını fark ettiğinde, etrafındaki dünya da sana uygun şekilde şekillenecek. Her şey seni bekliyor. İçinde taşıdığın güç, farkında olduğundan çok daha büyük. Şu anda, seni hayal bile edemeyeceğin bir yola yönlendiren bir kuvvetin farkındasın. Bu yolculuk, seni birçok yeni keşfe götürecek. Ancak unutma, her yeni keşif seni daha güçlü kılacak. Zorluklarla karşılaştığında, bu engellerin seni sınırlamak için değil, seni yeni bir seviyeye taşımak için var olduğunu unutma. Bazen en büyük büyümeler, en karanlık anlardan çıkar. O yüzden korkma, bu yol seni içindeki güce yaklaştıracak. Gözlerini kapatıp derin bir nefes al evre. Şimdi, içinde saklı olan potansiyeli hisset.
O güç, seni tüm engelleri aşmaya hazırlıyor. Eğer geçmişin izleri seni geriye çekmeye çalışıyorsa, onlara izin verme. Çünkü sen, artık geçmişin ötesindesin. O eski düşünceler, seni tanımlamıyor. Şu anda, her şey senin ellerinde. Ve her şey, seni hayal ettiğinden çok daha parlak bir geleceğe doğru götürecek. Birçok fırsat kapını çalıyor ve seni bekliyor. Ancak bu fırsatlar, yalnızca senin cesaretinle açılacak. Eğer kalbinde bir şüphe varsa, bu fırsatları göremeyebilirsin. Ama senin içindeki güven, bu kapıları aralayacak. Şimdi, her fırsatın bir ders taşıdığını unutma. Her yeni başlangıç, seni daha yüksek bir bilinç seviyesine çıkaracak. Yola çıkarken, sadece seni bekleyen güzel sonuçları düşünme, yolun kendisi seni dönüştürecek. Şu anda, evren senin her hareketini dikkatle izliyor. Her adımın bir yankı yaratıyor ve bu yankılar seni doğru yolda tutuyor. Bazen bir adım geri gitmek gibi hisler olabilir ama bu sadece bir hazırlık süreci. Her adım, seni daha sağlam temellere oturtacak. Senin gücün, en karanlık anlarda bile seni ışığa doğru yönlendirecek. O yüzden, durma. Her an seni bir adım daha yakınlaştırıyor. Şu an senin için en önemli şey, güven. Güven, seni doğru yolda tutacak ve seni asla yalnız bırakmayacak. Her zaman senin içindeki doğruya inan. Her adımda, kalbinin sesini dinle. Çünkü bu ses seni en doğru yere götürecektir. Ne kadar çok güvenirsen, evren o kadar sana yönelir. O yüzden, her adımda güvenini tazeleyerek yoluna devam et, çünkü seni bekleyen çok güzel şeyler var. Sevgili dostum, bu yolculukta seninle olmak bir onurdu. Umarım bu mesaj, kalbine dokunmuş ve seni doğru yolda ilerlemeye teşvik etmiştir. Şimdi, mesajımızı aldığını teyit etmek için lütfen yüz on bir numarasını yaz. Bu, senin evrenden gelen bu özel mesajı kabul ettiğini gösteriyor. Unutma, senin gibi güçlü ve ilham verici bir kişinin bu yolculuğa katılması, hepimiz için çok önemli. Bizimle birlikte olman, seni ve etrafındaki dünyayı daha aydınlık bir hale getirecektir. Şimdi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Bu, senin için gelecek olan yeni mesajları kaçırmamanı sağlayacak. Birlikte daha fazla keşfe çıkacak, daha fazla büyüyecek ve güçleneceğiz. Önümüzdeki videolarda, meleklerin sana vereceği başka mesajları da bekliyoruz. Seninle bu yolda olmak, hepimiz için bir nimettir. Hepinize sevgiler ve ışıklar.